Şimdi eşyalarımı aldım. Kurulum yapacağım. Selamlar herkese. Ee, bu sefer standımın başından <laughs> ilk girişimi yaptım. Ben standı kurdum. Bu geliş aşamalarını da çektim. Tam olarak bakın. Haliç Metro, Haliç Metro Karaköy yönündeyiz. Eminönü yönü değil. Ee, Karaköy yönünde kurulduk. Şöyle göstereyim. dokuza kadar buradayım. Bugün ve yarın sizlerle paylaşacağım. Detayları da anlatacağım İlerleyen aşamalarda yine. Şöyle küçük standımı göstereyim. Büstiyer, hırka. Böyle bunlar. Bakın. <laughs> Bir süredir paylaşıyordum Instagram'da da. Bu yaptığım işte mantar küpeler, e, bu çilek küpeler ve anahtarlıklarım. Standlarım gelmediği için kendim şöyle bir şey yaptım. Bakın silikonla yapıştırdım. Şu vardı evde zincir. Böyle tahtalarım vardı, onlarla yaptım. Bir de şöyle şunlarla tutturdum. E, standlar daha gelmedi, sipariş vermiştim ama böyle eşyalarım var. Şöyle kartvizitim var. Şapkalar, çantalar. Şunlar poşetlerim. <laughs> Ee, yine çantalarım. Yumuşak çantam. Böyle. Bunlar, bunlar, bunlar. Böyle yeleklerim. Yazlık. Bu var bir de. Yani çok dolu değil sandım. Ee, ama yine bence çok güzel, tatlı oldu. Şimdi oturdum, bekliyorum ama e, çok sıcak. Güneşin gitmesini <laughs> bekliyorum açıkçası biraz. Şöyle arkadan vuruyor yani bayağı. Termosla çay getirmiştim. Onu içeceğim. Tabii ki de örgülerim de yanımda. Bakın bu mango büstiyeri bitirmek üzereyim, az kaldı. <laughs> Şöyle şunlar da burada. Bunu öreceğim burada. Aynı zamanda çanta getirdim. Onu yapacağım. Yeni bir şey için ip de getirdim. Çok şey getirdim. Çünkü dokuza kadar buradayım. Haliç metro şurası. Kadın Emeği Pazarı.
Şurayı göstereyim. Şimdi şöyle <laughs> ben valizimi açtım tabii. Böyle bayağı büyük bir alan var. Ee, buraya eşyalarınızı doldurabilirsiniz. Aynı zamanda kilitli. Ee, masa numaranız var. Böyle üstü de standınız zaten. Şu şekilde. Şimdi e, sandviç ve meyve suyu dağıtıldı. Böyle e, çay için şimdi ne deniyor <laughs> onun adını unuttum. Çay var burada. Böyle sular falan var. Böyle gelip alabiliyorsunuz. Burası da bizim alanımız zaten. Bakın şimdi kendime bir çay dolduracağım. Şöyle örgümü örüyorum. Standımın başındayım, bekliyorum. <laughs> Bu <laughs> çanta yapıyorum şu anda. Bununla bunu da bitirmeye çalışıyorum burada. Ee, şu anda çok sıcak olduğu için muhtemelen hiç kimse yok. Yani gerçekten boş ee, ama umarım akşama doğru dolacak. Saat dokuza kadar burada olacağız. Tüm detayları yine böyle paylaşacağım sizlerle. Yaptığım her şeyi e, anlatmaya çalışacağım. Sanırım e, ayın en sıcak zamanı şu anda. <laughs> Yani gerçekten çok sıcak e, ve kimse yok. <laughs> Sakin. Buralar çok sakin. Şu an saat beş. beş biraz geçti. E, tuvalete gidiyorum ben de. Şimdi yani sakin, gördüğünüz gibi normalde buralar insan kaynıyor olur. Ama gerçi daha çok sıcak olduğu için şu an bu saatte kimse yok. Ve hafta içi olmasıyla da alakalı muhtemelen. Ee, hem hafta içi hem hava çok sıcak dolacağını düşünüyorum. Böyle bir birkaç saat sonra daha kalabalık olacağını düşünüyorum. dokuza kadar buradayız zaten. Ee, yani bütün tezgahlar boş. Hani bu sefer sadece benim için söylemiyorum. Bütün tezgahlar boş. Böyle çok fazla bir şey satılmıyor ve turist yok. Hiç turist yok şu anda. Bilmiyorum. Bakalım nasıl olacak. Çantama devam ediyorum. Israrla örüyorum ama bitiremedim hala. Modeli çok güzel görünmüyor mu? Bakın şöyle göstereyim. Böyle daha iyi. Telefonumu şarja taktım. Böyle şarj, e, telefonlarımızı şarj etmemiz için alanlar da var. E, onu taktım. Bekliyorum. Saat şu anda bakayım. altıyı çeyrek geçiyor. Bayağı olmuş. E, ama yani satış konusunda çok şey değil. Bunu söyleyemeyeceğim. Ama bekliyorum, dokuza kadar burada olacağım. Güneş sürekli döndüğü için şu anda bütün her şeyime güneş vurdu. Umarım renk lekesi olmaz. Güneş şu an çok güzel vuruyor ve rahatsız etmiyor. Saatlerimiz sekize geliyor saatim. Güneş batmak üzere. Ee, çantam da bitmek <laughs> üzere bu arada.
Şöyle bayağı bayağı ördüm yani. Ee, müzik açıktı. Çok fazla çekemedim o yüzden. Yani böyle parça parça çektim. Çünkü e, YouTube'da paylaşacağım için telif olacak. Yine böyle hani dedim belki arasına e, ses eklerim. Öyle paylaşırım. Ama çok fazla şey yapamadım, çekemedim şarkılar olduğu için. Şu anda böyle sakinlik oldu. Ee, o yüzden hemen açtım kameramı. Böyle güneş de batıyor. Çok güzel bir görüntü. Biraz mayıştım galiba ben. Hmm. Yani bu çok verimli olmadı benim için açıkçası. Ee, çok da kalabalık değil. Çok fazla böyle e, turist vesaire yok. Şimdi e, böyle bir sakinlik <laughs> varken biraz bahsetmek istiyorum. Dışarıdan çok fazla ses geliyor. Mikrofon kullanmadan çekim yapıyorum maalesef. O yüzden e, bunun için şimdiden kusura bakmayın. Şimdi ben bunun başvurusunu bir önceki gittiğim belediyeye aitti. Yani diğer o Fatih Belediyesi'ne aitti. Bu direkt İ B B'ye ait e, bir etkinlik. Kadın Emeği Pazarı bu. Hmm, şu anda Karaköy sahildeyiz ve bunun başvuru şartlarında herhangi bir e, kursa gidiyor olmak gerekmiyor. O diğerine katıldığımda biliyorsunuz orada kursta öğrenci olmak gerekiyordu. Bunun böyle bir şartı yok. Sadece kadın <laughs> olmanız birincisi, kadın olmanız ve e, kendi ürettiğiniz, yani kendi yaptığınız bir şey satıyor olmanız gerekiyor. Ben ördüğüm şeyleri sattım ve çok fazla da örgü vardı yine. Bir Telegram grubu var. Ben oradan haberdar oldum açıkçası. Bu Telegram grubunu e, videonun alt kısmına eklerim. Eğer ki ekleyebilirsem, bilmiyorum ekleyebiliyor muyum? <laughs> Bunu deneyeceğim sizler için. Onu o şekilde yapacağım. Oraya başvurabiliyorsunuz. Şimdi bu ilk defa olan bir şey değil. Daha önceden de olmuş. Ben ilk defa katılıyorum sadece. Benim de yani yeni haberim oldu. Daha sonradan haberim oldu. Çok kişi e, biliyorsa çok kişi de bilmiyor aslında. Bu etkinliklerden haberdar olabilmek için aynı zamanda İstanbul Gönüllüleri sayfasında takip etmeniz gerekiyor. Oradan haberdar olabilirsiniz. Bu zaten o kapsamda düzenlenen bir şey. İstanbul Gönüllüleri kapsamında düzenledikleri bir şey. Eğer ki takip ederseniz öğrenebilirsiniz. Ve yine müzik başladı. Ayak uydurayım o zaman. Ne yapayım? Ama bu kısımları ekleyemiyorum. Şarkıları ekleyemiyorum çünkü telif oluyor. Ve yine güneş harika vuruyor. Bir anda. Şurada bir eğlence var şu an. Herkes toplandı. Özellikle turistlerin ilgisini çekiyor. Ama ezan başladı, kapatırlar şimdi. Şu ekibe katıldım az önce. <laughs> Ben de biraz oynadım ama bu bunu bilmiyorum. Bunda yokum. Tezgahımı başına Tekrar geri dönüyorum. O ne kadarmış bu arada? Hmm, ışıklar yandı. Bakın ışık yandı. Bu sefer ekip büyüdü.